Hepinize merhaba, ben Sergen.
Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte elektroliz düzeneğini hazırladık. Burada bir tane on dokuz volt dört nokta yedi amper bir tane adaptörümüz var. Bunu, bu benim eski bilgisayarımdan kalma. Ben de bunu böyle bir projede kullanmaya karar verdim. Böyle şunun burası eksi, şurası artı. Burada iki tane elektrot var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun içine suyla dolduracağız.
Su koyuyoruz fakat üzerine tuz da eklememiz lazım. Tuz eklememizin sebebi suyun iletken olması lazım. Ee, tuzlu su da iletken bir madde. Bu yüzden tuzlu suyu kullanacağız. İsterseniz hemen coşkuyu verelim. Evet, gördüğünüz gibi tepkimeyi izliyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi elektroliz deneyi başarıyla geçiyoruz. Ya da sen de.
Görmüş olduğunuz gibi elektroliz deneyi başarıyla tamamladık. Daha aydınlık yarınlarda, daha yeni projelerde görüşmek üzere.
Hepinize görüşürüz.